Dün emeklilerimizin maaşlarıyla ilgili düzenlemeyi meclisimizin onayına sunduk. iki bin yirmi üç yılının ilk altı ayında TÜFE oranı yüzde on dokuz virgül yetmiş yedi olarak gerçekleşti. S S K ve Bağkur emeklilerimize enflasyon zammına ilave refah payı verilerek zam oranını yüzde yirmi beşe yükseltiyoruz. Memur emeklisi kardeşlerimiz için toplu sözleşme hükümleri gereğince öngörülen zam oranı yüzde on yedi virgül elli beş olacaktı. Buna ilaveten refah payı verilerek zam oranını yüzde yirmi beşe çıkarıyoruz. Böylece S S K, Bağkur ve emekli sandığı emeklilerimize aynı oranda zam yapıyoruz. Enflasyonun üzerinde yaptığımız artışlarla emeklilerimizi enflasyona ezdirmeme sözümüzü tutuyoruz.